Kütahya'ya atanan çocuk psikiyatrisi uzman doktor Veysi Çeri tarafından Ergenlik Sorunları Konferansı Halk Eğitim Merkezi'nde gerçekleştirildi. Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Evliya Çelebi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yapan çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Veysi Çeri'nin güzel bir konu, anlatım ve katılımla beraber sunduğu konferansta ergenliğe kadar çocuklarımızı iyi ve doğru eğitmenin önemini vurguladı. Doktor Çeri, psikiyatrik hastalıkların erken tanı ve tedavisi bu hastalıklardan kaynaklanabilecek akademik ya da sosyal işlev kayıplarını azaltmadaki en önemli hamle olmaktadır. Sadece dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu değil, erişkinlerde gözlenebilen hemen bütün psikiyatrik hastalıklar çocuklarda da gözlenebilmektedir. Maalesef oldukça basit tedavilerle iyileşebilecek bazı hastalıklar çocuk psikiyatrisine başvurulmaması nedeniyle kronikleşebilmekte, çocuğun okul ve sosyal hayatında çeşitli zorlanmalarla karşı karşıya kalmasına neden olabilmektedir. Erişkinlik döneminde görülen birçok hastalık ergenlik döneminde ilk belirtilerini göstermeye başladığından bu dönemde çocukların duygu durumları ile sosyal etkileşimlerinde ya da okul başarılarındaki ani değişiklikler ailelerin çocuk psikiyatrisine başvurmalarını gerektirmektedir. Daha küçük çocuklarda ise ciddi öğrenme güçlükleri, 5 yaşından sonra devam eden alt ıslatmaları, aşırı endişe ve kaygı durumları, anne babadan ayrılamama, aşırı hareketlilik ve odaklanamama sorunları, keyifsizlik, ilgisizlik, sıkıntılı olma hali, tikler, aşırı titizlik, temizlik, sosyal iletişim kısıtlılığı gibi belirtiler psikiyatrik hastalıklara bağlı olabileceğinden söz konusu belirtiler çocuklarınızda var ise mutlaka çocuk ve ergen ruh sağlığı uzmanına başvurulmalıdır dedi. Ayrıca Gençlerimizle Sağlıklı Geleceğe projesiyle Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği ile Dumlupınar Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İşbirliği ile üniversiteden başlayarak il genelinde konferansların gerçekleşmesinin sağlanması, dolayısıyla toplumun temel sağlık hizmetleri arasında yer alan eğitim hizmetlerinden aktif olarak yararlanması konusunda fayda sağlanacaktır. Söz konusu proje ile hastalıklar, teşhis ve tedavi yöntemleri hakkında gençlerimiz bilinçlendirilerek koruyucu ve tedavi edici sağlık hizmetlerinin etkin olarak sürdürülmesi, ilimizde ikamet eden insanların sağlıklı yaşam kalitesinin yükseltilmesi ve gençlerimizin sağlıklı yaşam konularında bilgi düzeylerinin artırılması konusunda fayda sağlanabilecektir. Bu kapsamda Dumlupınar Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli dermatoloji uzmanı yardımcı doçent doktor Gülben Sarıcı tarafından verilen Sağlıklı Bir Cilt İçin İpuçları konulu konferans ile devam edilmiştir. Konferansta Doktor Sarıcı, akne ve sivilce tedavisi, güneşten korunmanın önemi, doğru kozmetik kullanımı konularında bilgiler vermiştir. Konferans sonunda Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği İdari Hizmetler Başkanı Uzman Doktor Mesut Karaca, Doktor Sarıcı'ya teşekkür belgesi takdim etmiştir.